Alper Kum kim? Burada mı? Geldiğinde onunla da konuşmamız icap eder. Kıyafetleri yanmış. Yanına da o su geçirmez kemerlerden almış. İçinde de bir iki çizim yapılmış sayfa varmış. Başka da bir şey yok. Yangından kaçacaksın, denize atlayacaksın. Neredeyse ölüyorsun ama o kemeri yanına alacaksın. İçi de boş çıkacak. Tabii, tabii sorarız ama cevap alabilirsek. Travmaya bağlı hafıza kaybı. Çok da az olsa bir taraftan da... Ha, doğru söyledin doktor bey. Bu vaka benim vakam.